KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir Ripple XRP haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ripple kurucu ortağı Chris Larsen, XRP fiyatları zirvedeyken borsalara 50 milyon XRP gönderdi. Bu hamle, yatırımcılar arasında ani satış yaparak piyasayı baskıladığı yönünde tepkilere neden oldu. Ripple kurucu ortağı Chris Larsen'e ait olduğu bilinen bir cüzdan, yaklaşık 175 milyon dolar değerinde 50 milyon XRP transfer etti. XRP fiyatındaki düşüşle aynı döneme denk gelen bu hareket, kripto topluluğunda yoğun eleştirilere yol açtı. Blockchain analisti Zacabı, Perşembe günü VT yaptığı paylaşımda, transfer edilen XRP'lerin yaklaşık 140 milyon dolarlık kısmının merkezi borsalara gönderildiğini belirtti. Larsen'in varlıklarının bir kısmını nakde çevirmeye hazırlandığı yönünde yorumlandı. Zacabı ayrıca, Larsen bağlantılı cüzdanlarda hala 2,81 milyar XRP, yaklaşık 8,4 milyar dolar, bulunduğuna dikkat çekti. Bir kullanıcının bu kadar token ellerinde ve insanlar hala alıyor, akıl almaz, tepkisine yanıt olarak bu veriyi paylaştı. XRP'nin şu anki fiyatı 3,17 dolar civarında ve toplam piyasa değeri 183 milyar dolar. Larsen'in elindeki XRP'ler, toplam arzın yaklaşık %4,6'sını oluşturuyor. Bu varlıkların hızla satışa sunulması, piyasada ciddi bir satış baskısı yaratma potansiyeli taşıyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.